Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhaba. <clears throat> Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Tacikistan duyurdu. Türkiye ile ortak altın üretmek istiyoruz. Değerli izleyenler, Tacikistan Ankara Büyükelçisi Ashraf Ongolov, Tacikistan'ın bağımsızlığını ilan ettiği 1991'de tanıyan ilk ülkenin Türkiye olduğunu belirterek, iki ülke arasındaki ilişkilerin 30. yılında üst seviyeye ulaştığına dikkat çekti. Tacikistan, kardeş ülke Türkiye ile müşterek fabrikalar tesis ederek altın, mineraller, pamuk işleme, alüminyum ve diğer alanlarda üretim yapmayı hedeflemiş durumdadır diyen Gulov, Türkiye ile birlikte ortak altın üretmek istediklerini belirtti. Türkiye Cumhuriyeti 16 Aralık 1991'de Tacikistan Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını tanıyan ilk ülkelerden biri olmuş ve 29 Ocak 1992'de Tacikistan'la diplomatik ilişkiler kurmuştu. İki ülke arasındaki ekonomik işbirliğinde Tacikistan-Türkiye Hükümetler Arası Ekonomik İşbirliği Komisyonu önemli bir rol oynamaktadır ve bugüne kadar komisyonun Duşanbe ve Ankara'da 11 toplantısı yapılmıştır. Günümüzde Tacikistan topraklarında yaklaşık 90 müşterek veya sadece Türk sermayeli şirketleri farklı sektörlerde faaliyet göstermektedir. Bu işbirliğinin büyük örneği koka ve alüminyum ve diğer alanlarda üretim yapmayı hedeflemiş durumdadır. Tacikistan Cumhuriyeti'nin bağımsızlığı sırasında Türk şirketleri ülkede 500 milyon dolarlık çeşitli projelerin ihalelerine katılmıştır. Diğer taraftan iki ülke arasında ekonomik, sosyal ve kültürel bağların güçlendirilmesi amacıyla TİKA Duşanbe Koordinatörlüğü çalışmalarını başarıyla yürütmektedir. TİKA aracılığıyla Tacikistan'da onlarca proje yaklaşık 50 milyon dolar destekle hayata geçirilmiştir. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.